Geliyor. Oldum adet oldum şu an. Ya Allah gir. Alalım.
Almanya'daki şeyler gibi. Aha.
Ben demedim.
Anasını avradına söverim burada.
Yok lan.
İçin duası kabul olsaydı gerçekten kendine çakal.
Sen kaç izliyordun, niye yoksun?
Tamam bir dakika ben nedenini
Ne?
Nerede?
söyleyeceğim. Vallahi söyleyeceğim. Özür
Her düğünde 4000 lira alırken bizim videoya niye gelsin?
Düğünle alakası yok.
4000 lira her video.
Cidden.
Her düğün.
Hayır.
Arkadaşlar bazı insanların önemli gerçekten bu hayatta.
Teşekkür ediyoruz Mustafa'ya saçmalasından dolayı.
Yok bir şey demek istiyorum.
Arkadaşlar tamam.
Seni yücelteceğim. Mami Emen kanalı takipçilerine video atması gerektiği için her hafta iki tane. Ben ne kadar da bulunamasam da kardeşlerime siz çekin bir iki videodan bir şey olmaz dedim. O yüzden bulunamadığım videolar için özür diliyorum.
Adam gel. Tamam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar yine çok çılgın, efsane bir seriyle daha karşınızdayız. Biliyorsunuz Güven Bana serisini çok sevmiştiniz. Ve Güven Bana serisinin videosuna 200 bin like gelirse vol ikisini çekeceğiz demiştik. 268 bin like gelmiş. Belki de şu an 269-270 olmuş olabilir.
Biraz geç oldu.
Arkadaşlar Güven Bana serisini öyle bir geliştirdik ki emin olun bu videoyu izlerken şu an şunun sözünü verebilirim. Gülmekten altınıza işeyeceksiniz. Bomba video geliyor. Şu an herkes ödülünü ve cezasını yazdı. Bu ekibin içerisinden sadece bir kişi ödülü kazanırken diğer 3 kişi cezasını çekecek. Umarım bana güvenir kardeşlerim. Ben güvenilecek bir adam olduğumu düşünüyorum. Beni seçerseniz kazanırsınız beyler. Ödül benim odamda olacak. Söyleyeyim. Şu an herkes bir oda seçiyor arkadaşlar. Odaları gezdir gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 numaralı oda, 2 numaralı oda, 3 numaralı oda ve 4 numaralı oda olarak 4 tane odamız var. Ben ceza yazdım.
Ben de ceza yazdım.
Ben de
Evet, bu salak ödül yazmış. <laughs>
Oğlum ben 3 videodur yokum ya.
Niye 3 defa ödül bana çıkar?
O yüzden.
Evet.
kendine çıkarsan dostlara.
Arkadaşlar.
Oo, bir önceki Güven Bana da ben yendim.
He.
Hiç düşmedim şey.
Evet. Aynen. Böyle güven bana da Mustafa yenmiş oldu.
Ona güvenerek yazdım.
Aynen. Arkadaşlar şu an 3 tane cezamız, bir tane ödülümüz var. Ödülümüz ekip arkadaşlarından birine, cezalar da diğer üçüne çıkacak.
İnşallah benim cezam sana çıkar.
Arkadaşlar herkesin cezası ve ödülleri elinde. Şu an moderatörümüz elimizdeki cezaları ve ödülleri alıp alıp bir odaya koyacak. Sonradan gelip bizim kulağımıza hangi oda olduğunu sessizce söyleyecek. Ve herkes birbirine odasını satmaya çalışacak. Umarım benim odamı seçer. Buyur moderatör. Kapıyı da çek arkamdan. İstediğim bir odaya bunu koyabilirim.
Bu arada sadece Mustafa Cani'ye söylemeyeceksin. O çünkü ödül olduğu için kimse bilmemesi gerekiyor.
Mami abi sen gel.
Tüm odalara cezalar da ödül de konuldu arkadaşlar.
Oğlum benim cezam çok kötü.
Anlamadım. Oda. Sen hangi oda?
Benim cezam gerçekten kötü.
Benimki de çok kötü.
Ben dur bir saniye, böyle olmaz. Ben Mami ile kulis yapmak istiyorum. Diğer arkadaşlar çıksın dışarıya.
Çık polis yapacağım ben. Çık Sinan. İki benimki. Abi.
Kanka benim odam da 4 numara.
<laughs> Senin yüzünde sıfatında şekil yok. Güzel, sen benim kardeşimsin, doğru mu? Ama benim odayı sen al. Senin odayı da 4 numaraymış, ben alayım.
Benim odam 4 numara değil ki.
4 dedim çok az önce.
Ama ben onu sen bana yalan atıyorsun diye ben de sana yalan attım.
Ben sana kaç tane? 3 demedim mi?
Hayır 2 dedim.
Tamam 3 benim.
Yemin et.
Yemin ederim. Ay yemin etme yasak ama ayıp olur biraz.
Doğru söylüyorsun.
Tamam 3 numara benim odam.
2 numara benim odam. Benim cezam ağır biraz. Yani rezil olabilirsin.
Tamam.
Tamam ben senin odanı seçiyorum.
Tamam ben de senin odanı seçeceğim.
Benim odamı seçme. Benim odamı seçme.
Tamam seçmiyorum.
Bak ben sana çok inandığım için söylüyorum. Benim odamı seç.
Tamam.
Ben senin odanı seçtim.
Tamam. Tamam. Yani biz Yücel'le konuştuk. Siz yanlış yaptınız. Bu kriz sistemi direkt benimle bu kazandı bence.
Evet. Ben Mami'nin dediği odayı seçtim.
4 numaraydı benim odam. Yok yok. Güven bana sen. Güven bana sen.
Ben odanı seçtim. Ben oda numaramı söylemem lazım seçtikten sonra.
Tamam.
Eğer seçtiysem.
Aynen. Tamam mı?
Ben Mami ile bir kulis yaptım. Bana özel bir şeyler anlattı. Ben 3 numarayı Mami'ye güvenerek seçiyorum.
Seç 3 numaralı elendi.
Seçtim. Son karar.
Hızlı olun. Hızlı olun abi.
Son karar.
Arkadaşlar ben de Yücel'in 2 numaralı odam benim çok iyi bir oda dedi.
4 odam var.
Yücel'e güvenmeyip 4 numaralı odayı seçiyorum. Teşekkürler. <laughs> Oğlum Yücel'i sürdüm. Yücel'i kandırdım. Ağzına sıçacağım Yücel'i. Salak. Bana güvendi 3 seçti. Bitti ama seçti artık. Seçti bitti. Salak.
Şimdi hani ama bak ben 3'ü seçtim.
Salak.
Bana güven, 2 numarayı seç.
Bu salağı ben kandırdım.
Biri seçme bak, bir her zaman tehlikeli. Ben olsam bir.
Yücel sana bir söyleyeyim, sen çok salaksın yani. Gerçekten.
Niye?
Her şeye inanıyor.
Niye dudaklarıma bakıyorsun ben? <laughs> Dudaklarıma bakıyor ben.
Her şeye inanıyor. Salak gibi inanıyor. Sen bana 2'yi seç dedin, ben 4'ü seçtim. Gördün mü? Salak. Seni kandırdım. Güvenmeyecektim bana. Gerizekalı.
Mal, belki ben sana ters köşe yaptım.
Tamam gördün. Tamam. O da var. O da doğru.
Bir dakika, biz kulis istiyoruz.
Tamam yap.
Ben bütün olayı çözeceğim. Tek kuliste.
Tamam çöz.
Gidin.
Tamam çöz.
Sen 2'yi seç. Güven bana, içimden geliyor.
Anasını satayım, içimden geldi.
Kaç numara?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Salaklar birbirlerini kandırdı. O onu kandırdı yedi, o onu kandırdı yedi. Biz bu oyuna düşmeyek.
Sen onun numaranı söylersen ödül ortaya çıkar. Ben de seçerim. Bunun biri 4. İkisi 3 seç.
Bunu bunlara güvenmeyin.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Mami şerefsizi. Bence onlara söylemiştir. 4 numarayı çok istiyor. Bence 4'ü seç.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Beni iyi dinle bak. Bütün olayı çözeceğim. Ben kurnaz adamım.
Benim
Bak şimdi biz buradayken Mami dedi ki ne? Ben Yücel demiş ya Mami 2 numaralı odayı seç, ben seni kandırdım 4'ü seçiyorum dedi. Yücel'e de 3'ü satmış. Sen odan bunların içinde var mı 3 ile 4'ün arasında? Sen bana senin odandaki ceza bak ödülü ben yazdığım için senin odan cezalıdır zaten.
yok. Benim odam, benim cezalı odam. Benim cezalı olan odam bir numara. Cezayı ben şey söylüyorum. O zaman 2 numara boşta 2 numara.
2 numarayı sen alın o zaman boştaysa. Git.
Ben koalisyon yaptım. Uyanık ol.
Şimdi sen durduk yere ceza çeker mi senin gibi?
Mal. Ben niye öyle dedim? Ben alacağım dedi ya Mami Salah. Mami Salah ben bir şey, ben bunu istiyorum istiyorum desem Mami Salah düştü, direkt düştü bak. Ben alıyorum tamam dedi.
Polis saati doldu.
Oğlum yeter ya.
Doldu yeter.
Yok.
Doldu. Söyleyin.
Yeter kanka, yeter.
Söyleyin abi.
Yeter artık söyleyin. Yok bitti.
Söyleyin abi.
Şu seçtiyse bu 4'ü seçtiyse bu salak 1 ile 2'nin arasında kaldı.
He.
Kesin bunun ceza koyduğu şey 1 numaralı değil.
Benimki 2 numaraydı benim ceza. Pardon 1 numaraydı. Ortalık kaldı.
Kanka saat 2 oldu.
Bak saat 2 değil, ben aklıma 2'yi sokuyorum bak. Tamam 2.
2. Mustafa da 2'yi seçti.
Ben de bir seçtim.
Sinan'a da 1 mi kaldı? Tamam.
Mustafa 2'yi mi seçti? 2 kimindi lan acaba?
Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi dur.
Adam o doğruyu söyledi. Senin
2 numaralı odaya gidiyoruz şimdi hep birlikte. Önce Mustafa'nın cezasını görüyoruz. Hayır, seçtin artık. Bir şey değişmeyecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Bitti.
Dur oğlum.
1, 2, 3. Ya Allah. Git. Ananı Yok. Seçti. Mustafa Bey. Ağlama. Ceza neyse çekelim.
Ben ağlamıyorum da bir şey söyleyeceğim. Bu çıraklara kel oldu.
Tamam.
Lan o 20 tane.
Ben yazmadım. Yücel Battal yazıyor.
Lan 20 tane düğün var, ben kel nasıl gezeceğim?
Bence sen sadece
Ali Bey sizden istediğim benim sadece şu.
Oğlum oraya.
kaderini yaşa.
Evladım Mustafa benim evladım. Yapmanız gereken sadece. Abi gerçi Yücel yazdı. 2'ye kadar.
Burada.
Ali 2'ye böldü abi.
Bura böyle ikiye böl. Bu taraf kalsın.
Buralar bura yok. Sakal da dahil.
Burası kalsın.
Mustafa kendini bırak.
Hemen.
Sal kendini Mustafa.
Almanya'daki şeyler gibi.
Al.
Aha!
<laughs>
Ah!
Taşı ben demedim. Taşı ben.
Anasını avradına söverim burada.
Yok bak kalk kalk.
Tamam.
Kalk sakala.
Yok.
Kalk Mustafa özür dilerim.
Yok dur. Mami ile şey gitsin.
Ben çizik attım.
Yok Mami ile Yücel gitsin. Yok gidin.
Tamam gittim.
Tamam çıkın çıkın hadi çıkın.
Tamam gittim. Sakalın yarısını al.
Tamam çıkın.
Yarısını.
Yavaş ol.
Yarısını alıyor. Yarısını. Diğer yarısını alıyor.
Cücüğü de alayım da cücüğü bırakmasın sonra.
Ellemiyorum, ellemiyorum.
Allah inşallah odalarda ikinize de ceza çıkartır.
Tamam gel.
İnşallah.
Gel.
Böyle var ya.
Tamam tamam. Şşş, sakin ol tamam.
Tatlı oldu mu arkadaşlar?
Bence güzel. Güzel oldu. Güzel oldu.
Tatlı olduysa Mustafa için ilk ceza için bir like alalım. Abone olmayı unutmayın bak.
Gel şunu alayım da gel.
Abone niye olmuyorsunuz?
Cücü cücü.
Abone ol. Abone tuş olmaz.
Güzel ki.
Bak şu an videoyu izliyorsunuz.
Ben almadım.
Aşağıda kırmızı abone ol yazıyor. Bedava.
Hayır öyle bir şey yapsak.
Tıkla abone ol. Yok tamam yeter.
Ha, gel.
Kardeş yeter bu kadar ya.
Yeter ya yeter.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim. Şunu al, şu parayı da bir dakika. Şunu al. Kaydık belki. Sen. Amcaoğlu.
Şu olandan sonra korkuyorum ya.
Almanya'dan amcamızın oğlu geldi.
Amcamın oğlu.
Evet. Nasıl bir iş ya? Mustafa mı yazıyor şurada? Canik.
Herhausen Dubai. Dankeschön.
Ya tamam dön ya. Video çekiyor hemen küsme ya.
Bana güvenirsen olacak.
Sinan girecek.
Sinan gitsin.
Tamam Sinan gitsin.
Git kardeş, git sen yapıyorsun.
Lan tövbe de ya.
Hadi.
Madem seni kandırdı git sen yaptır, git.
Bir burası.
Oğlan anamın.
Bak.
Şu odayı kapat değil mi? Cani'nin anları depreşmesin.
Dur açmaya, ben açacağım da açmaya korkuyorum.
Bak yaptığına bak.
Siktir git hele.
Bu.
O.
Oha!
Ananı s**.
Ananı avradını!
Allah! Allah! Lan!
Aman ya kardeş yürü gidin.
Ne çıktı?
İçin duası kabul olsaydı gökten kelim geldi. Çakal! Çakal! Şu zarfı artık sırtımda taşıyacağım.
Güzel en kötü
Ay! Ay!
şansını koyayım ya. Nasıl bir çocuksun sen ya?
Bana ne?
Şimdi kim gitsin?
Mustafa, sen rahat ol.
Yücel. Yücel tam git Yücel. Son kalan bana kalsın anasını.
Oğlum cezanı ben yaptıracağım, ona göre davran bana. Abi de lan.
Ya s*** ya!
İnşallah kötü bir şey çıkar da nasıl yaptırıyorum gör.
Ana mami yazıyor ya.
Lan ne yaptın?
Bana verdin. Kardeşime güven dedim. 3 numara dedim.
Bant ne oğlum?
Bak bu ne lan?
Benim cezam arkadaşlar Yücel'e bu şekilde duvara bantlayacağız. Bak.
Oğlum.
He?
Mama konuşmanın böyle ceza mı olur? Adamın cezasına bakıyor gel.
Tamam kabul lan var ya sen var ya adamsın.
Tamam gel orada. Adam der işte ben.
Onu duvara bakma.
Onu vurun adam. Tamam benim cezam daha güzel.
Onu duvara bakladıktan sonra sündürürüm ki sürekli aşağı.
Tamam hadi gel. Cezayı Sinan yaptıracağı için ne derse onu yapacaksın.
Sadece duvara baklamayla bu iş bitmez kardeş.
Bir şey söyleyeceğim. Bak ben orada Cani'ye 2 numarayı seçtim. 3'te 4, 1 sana çıktı. Bunu ben sağladım.
Bana ne salak olmayaydın.
Mami nasıl bir savunma bu ya?
Salak olmayaydın.
Salak mısın sen ya? Savunmaya bak ya. Sinan.
Bak sana ufacık bir ipucu vereyim.
Vermene gerek yok. Bana kaldı zaten.
Cennet annelerin ayaklarının altındadır.
Aa kesin sen kadın kılığına gireceksin.
Gel. Bismillah. Ya. Kurusu ne yazdın?
Görünce anlayacaksın biraz.
He?
Saçma salak cezayı kimse çekemez burada dayanıp da.
Hasta.
Onunu s**eyim.
Cennet annelerin ayaklarının altında.
Bu.
Anneler bu sancıyı çekiyorsa sen de çek ya Annenin ne olduğunu anla.
Senin bu sancıyı beynine veriyorum ha. Bunu nasıl yapacağız reis?
Basacaklar makinayı sana bırrık bırrık bırrık.
Ha.
Oğlum bu var ya bak. Bu seni var ya patlatır.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim.
Kanki bir şey bu ceza harbiden çok ağır.
Oğlum ceza değil ki bu. Bu işkence.
Harbiden çok ağır.
Bu zamana kadar benim 1,5 senede yaşadıklarım ne? İşkence değil mi?
Aşkım ne yapıyorsun?
İyi şeydeyim.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu suni sancı erkeklere verilir mi? Kötü bir şey mi?
Kötü bir şey. Ne alakası var? Ne alakası?
Yandın artık.
Nasıl yani kötü bir şey? Kötü mü ağrısı?
Yandın.
Tabii aşkım, sonuçta onu doğuracak kadınlara veriyorlar. Canından can gidiyor.
Yenge, ben sana bir sürpriz vereyim mi?
Tamam kapat. Tamam hadi bay bay.
Aynısını yaşatacağım buna.
Ben acırsa bak bir şey diyeceğim. Usta çırak da bu altıma sıçırdı. Bu da bak böyle bir şey veriyor. Ben Sinan'a ceza verip eşyalarını satıp onu bunu yaptım da acıyorsunuz ya. Bu çocuğuna acınılmaz. Suni sancı.
Sakin.
Bak yaptırdığı zaman bu hiç iyi, hiçbir şey yok.
Bu
Benim gibi yaptırdığı zaman sıkıntı. Ben bak neler yapıyorum.
Bunun yerine var ya doğal.
Çekerim o sancıyı da. Nasıl çekeceğim bu sancıyı? Yaptım bitti mi?
öyle de hastaneye götüreceğim, gerekeni ben yaptıracağım.
Nasıl?
Tamam abi sıkıntı yok. Güzel cezanı çek. Geç kardeş. Ben de çekeceğim. Neyse güzel cezanı çektim. Bence benim cezayı erteleyek. Şu an arkadaşlar birinci derecede regl nasıl oluyor?
Açayım hocam ya.
2'de nasıl oluyor? 3'te nasıl oluyor? Yavaş yavaş onları deneyeceğiz.
Onu da tak karşısına.
Hayır biz öyle bir şey demedik ki. Ne alakası var?
Onu da tak karşısına.
Sen şu an regl sancısı vereceğiz. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece yok.
Tamam. Tamam. Tamam yani reis hayır yavaş yavaş yapalım da.
Biz vereceğiz sancı şeyi.
Yavaş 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 yavaş.
Hayır.
Hocam ya ne yavaş hocam.
Hocam rica ediyorum.
Şimdi sana yapacağım şöyle aç karnını.
Hı.
Kıyafet dokunma oraya, oldu mu?
Tamam tamam.
Kadınların regl dönemi, yani adet sancısı dediğimiz sancıları nasıl hissettiğini sana hissettireceğim.
Tamam.
Ama adım adım ilerleyeceğiz, oldu mu? Birden hepsini açmayacağım.
Tamam tamam. Tamam.
Başlatıyorum yavaş yavaş. Kıpırdamayı hissediyor musun?
Evet evet şu an.
Tamam dur. Bekle. Bekle. Var mı ağrı?
Evet. Şu an hissediyorum.
Basalım. Bu en az alabileceğin ağrı seviyesi.
Alıp alıp veriyor. Ha.
Tabii en düşük seviye bu.
Şu an sanki o zaman regl olacakmış gibi bir hal.
Evet.
Oo, nasıl çekiyor? Oo.
Yavaşça arttıracağım şimdi, dur.
Oo, oldu mu? Adet oldum.
Bir şey söyleyeceğim.
Bekle dur.
Oo.
Sakin dur.
Hocam.
Evet. Evet. Oo, hocam, hocam tamam, tamam. Tamam hocam indirin.
Hocam.
Yavaş yavaş.
Tamam hocam daha ne? Oo.
Kapattım.
Tamam.
Hocam. Ama bu deney videosu değil ki. Bu ceza videosu hocam lütfen.
Ha bu öyle oldu Mami. Benim şu halime.
Ceza mı?
Hocam siz bir geçer misiniz?
Hocam şu halime bir bakar mısınız?
Tamam.
Ha.
O zaman size evet.
Aynen hocam. Evet hocam ben de o şimdi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yücel.
Yücel bir şey diyeceğim Yücel.
Vereyim mi müziği?
Bak Yücel rica ediyorum bu paintball falan değil. Sağlık bu sonuçta. Paintball da sağlık.
Paintball sağlık değil.
Sağlık da Yücel. Çok kötü vuruyor.
Müziği veriyorum.
Ver oğlum müziği.
Bir dakika.
Hocam biz onu izledik.
Oo!
Geliyor.
Tamam. Oo! Oo!
Biraz çek ağrıyı, biraz çek.
Oo! Oldum adet oldum şu an. Allah yardımcısı olsun ya o kadınlarımız. Vallahi.
O zaman
Nasıl dayanıyorlar buna ya?
28 gündedir bir de 20.
sevdiğim nerede? Ben neredeyim?
Oo!
Ne o?
Oo!
Diş ver.
Aha çıt çıt yapıyor lan.
Oo!
Diş ver.
Oo!
Aha.
Oo!
Diş ver. Diş ver.
Oo!
<laughs>
Oo!
Dur biraz daha.
Oo iyi
Sinan! Sinan!
Oo! Çek yeter.
Az bir çalıştım.
Oh, hocam. Aa, aa, tamam.
Ne?
Aa, aa, üf.
Nasıl fikir bu Mami? <laughs>
Hocam kadına böyle mi? Ha, çekiyor. Oo, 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 tamam.
Biraz daha artırsam doğum sancısına ulaşır.
Oo, üf. Bak benimki ne zaman bitiyor? Bunu da yapak bitirek, tamam.
Son seviyeye getireyim, doğum sancısını da hissedersin.
Tamam hocam, yavaşça rica ediyorum.
Bu regliyle geçer, artık doğum sancısını bile hissetmiş olursun. Yavaş yavaş bak, evet.
Abi mi? Tamam.
Bekle.
Evet, evet. Aa, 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 oo.
Çocuk hareket.
Tamam, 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 tamam.
Tamam.
İşte bu
Sakin ol lan, bir şey yok.
Aa, tamam.
istediğimiz bu işte.
Hocam tamam.
Evet bu.
Tamam.
İşte bu.
Sakin ol, sakin ol.
Tamam, tamam yeter.
Evet bu.
Yeter. Güzel yok.
Hocam dur.
Hayır, hayır.
Hocam doğum olacak, doğum.
Hayır, hayır hocam.
Aç bacaklarını. Aç bacaklarını.
Hocam hayır.
Aç bacaklarını.
Hocam kanamam oldu, bitti, regl bitti.
Lan bir doğum.
Doğmadan olmaz. Çocuğu doğ.
Aa! Tamam, tamam doğurdum.
Bekle dur, bekle dur.
Tamam hocam doğurdum, beklesin mi bak?
Bitti mi arkadaşlar? Bitti.
Bitti.
Hocam.
Bitti, bitti. Tamam bitirdik.
Ben bilmem, ben sadece bitti mi artık?
Tamam bitirdik, bitirdik.
Cezası bittiyse.
Yücel denemek istiyor musun bunu? Yücel bunu denemek istiyor musun? Evet. Tamam böyle çıkartın hocam, kapatın.
Adam istiyor musun sen?
Evet, deniyor tamam.
Tamam.
Kapatın hocam şimdi.
Kapatıyoruz.
Şu halime bak ya. Kadınların gerçekten Allah yardımcısı olsun. Arkadaşlar buna ceza verdiğimiz zaman üzülmeyin bak.
Nasıl ne gerek Üzülsünler, haklı.
Bu cezayı nereden buldu bilmiyorum. Bu arada bu cezadan sonra yeni bir video buldum. Kimse itiraz edemez. Bir kadın doğum sancısı çekerken nasıl acı çekiyor, nasıl bağırıyor, nasıl yapıyor, kasıklarına kadar koyacağız. En az acı eşiği düşük olan oyunu kaybedene de elektroşok veriyor. Ne varsa onu çekeceğiz. Bu videodan sonra öyle bir video geldi aklıma.
Olur bana uyar.
200 bin like gelirse Güven Bana'ya kadınların doğum sancısını çekeceğiz.
Doğum sancısını çekeceğim.
Normalde cezasını çekti, sadece merak ettiği için yapıyor. Ben şaka yapıyorum zannediyor. Yapsın bakalım.
Basmadın.
Bastım bastım.
Hocam ne yapıyorum? Hoca en sona alıyor.
Aynen şu an açık hocam. His var mı?
Ah!
Aldın mı his?
Ah!
Tamam.
Ah! Ah!
Gel.
Oh! Ah!
O kadar oluyor mu ya?
Oh!
Oo, siz dayanamazsınız ya doğum sancısı.
Oh! Oh! Yok hocam, hocam ne yapıyorsun?
Ben de bir tane yapabilir miyim?
Hocam ne yapıyorsun?
Dur yavaş yap ama dur. Şu 3 numaradakini yavaşça artırabilirsin.
Yavaşça arttırıyorum güzel şimdi bak.
Oh! Ben sana bunu yapmadım. S**kerim gerçekten.
Tamam yavaş.
Başka videoda sana bir daha acırsam ah!
Tamam tamam. Tamam konuşma. Konuşma.
Dur tamam.
Bu regl sancısı.
Tamam.
Regl.
Ah!
Regl.
Acı var, küfür yok be.
DJ ya bak.
Ah! Bak ben ceza çekmiyorum.
Tam az yapıyorum ben. Hocam ben ikini nereye kadar
Ceza
Az yapıyor, az.
getirdiniz?
Az yap.
hocam sona kadar çekti onu demin.
Çekmiyor, yok.
Çekmedi.
Yok, ayıp ediyorum.
Az.
Tamam.
Vallahi çektim, billahi çektim.
Yemin ederim.
Hayır Mami yapma.
Tamam.
Oh! Oh! Oh!
Yapma ha.
Güzel.
Hayır. Oh! Ah!
Bak çekiyor bak.
Ah! Ah!
Güzel.
Çekiyor, çekiyor abi.
Bu sahne ne?
Oh!
Bu sahne güzel.
Nasıl?
Bak yatırırım. Cezanı çekmeyin dedim.
Yemin ederim sonuna yapmıyorum bak. Sonuna kadar
Bir şey
Yavaş.
getirmiyorum.
söyleyeyim mi? Zarar veriyor.
Üzüldüm. Tamam yeter.
Tamam. Hissettin mi reis?
Hissettim.
Böyle ben ikili bak iki tane birden çatır çatır getirdim. Bir Güven Bana videosunun daha sonuna geldik.
Güzellik günah.
Ay.
Regl sancısından tut, paintball'undan kafayı sıfıra vurmaya, ay yok. Almanya'dan geldi bu arkadaş. Hepsini çektik. Videomuza yorum yapmayı, like atmayı, bakın tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Abone olursanız siz bir şey kaybetmiyorsunuz. Videolarımız ilk önünüze düşüyor.
Biz kazanıyoruz.
Aksine siz de biz de kazanmış oluyoruz.
Ve mükemmel ve yes yeni içeriklerle geliyoruz. Ve bir tanesi de yarın biz çekeceğiz. Siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bomba bir içerik.
Aynen.
Türkiye'de kesinlikle çekilmemiş ve tam size ve bize uyacak bir içerik geliyor. Bu videoyu mutlaka beğenip yorum atmayı, özellikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu videoya 200 bin like gelirse Güven Bana'nın 3. serisini çekeceğiz. Daha efsane bir şekilde bir. İkincisi, bu videoya 200 bin like gelirse kadın doğum sancısını yaşayacağız.
Kesin bunu %100'e alıp en az 3-4 saniye bekleyeceğiz, çekeceğiz.
Kasıklara kadar. Aynen. Kesinlikle videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir Güven Bana videosunun daha sonuna geldik. Hepinizin eline sağlık. Hocam da alkışlıyor.
Hocam da dahiliye doktorumuz. Yeni Hayat Hastanesi.
Aynen. Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
Sağ ol hocam.
Videomuza tekrar söylüyoruz bak.
Görüşmek üzere.
Like atın. Like atın.
Like aramaz, like aramaz. Yorum da atın be, yorum da atın be.
Aynen. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Abone de işte abone. Abone de olun. Abone işte abone.
Abone de olun arkadaşlar.
Böyle abone olunmaz. Abone olur musunuz? Rica edeceğiz.
Öyle de olmaz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Allah'a emanet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.